Hello YouTube'cum. Biz geri geldik. Çok da uzaklara gitmemiştik zaten. İyi iyi, nazarlardan falan şey. Birimle win alabiliyorum. Aa, biri benden şey istemişti. VYSE istemişti.
Evet. Gördüm gördüm.
Bakalım nerede? VYSE alalım.
Öyle oldular. Aa, smoke attım, ben öldüm.
Kutu arkası.
Vuramamışım ama low galiba.
Arka geldi, arka geldi. Bridge.
My bad, my bad. Orada jet vurmam lazımdı. Mermim bitti.
Ent ent.
Ente.
Yok kanka.
Bu Nivea Men'in kremi ne kadar güzel kokuyor ya.
<laughs>
<laughs> Ne ya?
Oh.
Oğlum buna basmamam lazım.
<laughs>
Ben de senin minik aklını alayım mı?
Bak şimdi girişte şu flash çok etkili.
<laughs>
Bekleme.
Ya benim timing'e bak orası.
Şöyle.
Geçti oraya.
10 saniye sonra bir flash daha atalım.
Al ikisini al.
9 saniye flash var. Arka geliyor.
Arka mı geliyor? Geldi, döndüm ama.
Başladılar.
Aha. Sen oraya mı gidiyorsun?
Ben overpeek'i vurup geleyim.
Vur bakayım.
Vuramazsam da hakkını helal et.
Helal olsun dayı abi. Sarsıldım.
Kahraman budur.
Vuramadım. Ama daha da zor deneyeceğim.
Gel la gel site'de.
İki harita var. Gireceği bir
Bir
Sen direkt
yer yok.
tane mi?
side'dan yapıyorsun.
Side boş, side boş.
Asaydan asaydan. Bırak onları.
TP aldı.
Geldi arka.
Ana.
Hı.
O da orada.
Gel olur.
Helal.
Ay onu daha vuracaktım da.
Jet de orada. Öyle.
Tüh.
İyice Vandalı bana ver.
Bomba bana değilmiş lan. Lan kaldım.
Çek o götünü, çek o götünü.
Çıkamıyorum.
Şurada ortası var, gösterme.
Bunu bunun üstüne nasıl tutturdum?
Tamam. Helal.
Bunun üstüne nasıl attım lan ben?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir daha alabilir miyim ya?
Nasıl becerdiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Lan.
Bence bu sefer sarsacağım.
Geri ver. Atmasaymışım. Heh.
Direkt flash koyuyorum ben.
Üstünde kaldı sadece.
Bir tanesi size geldi de.
Körüm.
Almadı
Evet.
Kusura bakmayın.
almadı.
Aa. <laughs>
Oğlum ben sarsın.
Sol.
Söyledim.
Benim mi lan mu? Değil.
Ananı nereden? Nereye gidiyor? Yan yan gitti.
<laughs>
Öyle dumduk. Ya sen bir eşeksin.
Aldım kılavı.
Arka var bu arada.
Ya vuruşa bak. Ben kaynadım gene arada.
Helal.
Helal.
Güzel oldu.
Ben
Harbiden manyak çocuk.
Evet manyak çocuk.
ananı sikeyim.
Spike'ı düşürdü.
Arka.
Sol. Lan.
Deseydim ya.
Can yok değil mi?
Yok.
Sadece
Ben sol.
bu daha
105. Jet 105, Chamber 66.
Arkam arkam arkam. Dönmüyor mouse oraya dönmez.
<laughs>
Gördün sen.
105 ne o?
O da durdu.
O da 66.
Ente eline sağlık.
Lan biz fakir kaldık. Bunların parası bitmiyor.
Ben niye bok konuşuyorum ya?
Aa çekemiyorum. Vallahi çekemiyorum.
Bir tane daha gaye alabilir miyim rica etsem?
Gelin kanka gelin.
Bu sefer dolandırıldım bir iç.
Aa.
<laughs>
Sağa doğru geçiyor bu arada.
Canı sağ olsun.
Beklemiyor.
Jet drop var mı? Drop. Dolandırayım seni.
Var var.
<laughs>
Abi biz gene ekoya düştük. Ne saçma bir sistemdir ya.
Bir kere kaybettik bak.
Ben sarsma atsam direkt geleceğim.
Tamam TP attım.
Atıyorum smoke.
Geldim ben.
114.
Hayır dikkat.
Low side'da 114. 114.
Nerede hala?
Girdi. Arkada var.
Reload'dayım. Ya.
Allah rızası için.
114 7 klon.
Kanka mermim gitti. Yedim sarsı. Geliyorlar. Körüm.
Ne oluyor oğlum?
Bunlar da.
Ne oluyor?
Girişler savaşıyor amına koyayım.
Kaçsak mı? <laughs>
Güzel.
Ay!
Arka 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 arka.
Arka.
Adam 4 vurdu arkadan gelip.
Arkaya. Arkaya baktım bir de ya.
Kanka 8 defa öldüm. 6'sı arkalandım ya. Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Kuş.
Sağ.
70.
Aldım bir.
Ha.
120.
Hepsi arka mı? Nasıl ya? Nasıl ya? Elo mu yükseldi? Ne oldu oğlum? Ne oluyor?
<laughs>
Bunlar bizi dövüyor gibi.
Yok.
Açma onu ya.
Aa vurdu valla. Havada vurdu.
Burayı salsak mı? B'ye falan mı dönsek?
B açık, B açık.
Jet durum ne? Güzel.
Push. 2 push.
Kanka jet durum derken şey chamber vururken
Bridge.
bas bas.
Eyvah. Koş üstüne koş.
Kaçmayın lan.
Koş.
Aim koymuş olabilir, aim koymuş olabilir. Söyledim sana.
140 bridge.
Evet.
Ya.
Onların jet daha mı iyi?
15 vurdum.
Aa, aa.
Elin saf 4 fazla vurdum.
Aa.
O da 19 vurmuş.
Onların jet daha iyi değil. Bizim takım kötü. <laughs>
Hayda.
Hayır, onların jet daha iyi.
Bak onlar 12 10 falan vurmuş.
Ya.
Bizim takım 3 4 4. <laughs>
Ayıp oluyor ama. Daha bitmiyor parası. Bu çocuğun parası bitmiyor hep ulti. Açar kapıyı.
Vuracağım ben, kaçacağım sonra. Ne yaparsanız yapın.
Kapı. Operatör.
Burada bir yerde burada.
Geldi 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 geldi.
Jet side'da.
Allah belasını versin. Abo rezillik.
Ay solun.
Tamam oğlum.
Long bir. Last long.
Kaç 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 kaç.
Ultisi var.
Kaç kaç kaç. Sağından geliyor. Soldan kaç. Ha pardon soldan.
Kral
<laughs> Neyse süre bitti, süre bitti, süre bitti.
Ya.
çözer çözer.
Çözemez, çözemez deme öyle.
Çözemez, çözemez.
Süper.
Çözer çözer, her iddiasına girerim.
Ha, güzel. Az daha oyalasam.
Ha kaçsaydın keşke.
Keşke kaçsaydım.
Kanka aradan kaçardım ki.
Bu eli arayacağız Clove. Bu eli arayacağız. Bunlar tek duruyor arkadaşlar.
Büyük ihtimalle.
Tersi koydum. Oynadım.
Onu oradan kuşlarsa ben de buradan.
Q'm var.
Ceren de orada şey yapıyor. Tamam.
Çekeceğim.
Var var. A var.
Hay anasını sikeyim.
Chamber'ı vurun Chamber'ı.
Amına koyayım sana.
Bravo takım.
Helal.
Dur bakayım o şerifi.
Eke aldık. Döndük. C geldiler, öldük.
Adamlar o kadar iyi oynuyor mesela, çok iyi timing yapıyor.
Gülümü kırdı.
Bir tane denedim olmadı işte.
Geliyor. A geliyor. Öbür tarafa
B'de olabilir lan. Dağınık olabilir. Kalsana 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 kalsana.
B var. Ay çok korktum. Silah oynadı. B ortasında.
girdik girdi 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 girdi. Teti gidiyor. Bomba da geliyor. Lan mouse'um kablonun üzerine çıktı.
Ben oldum ama takım arkadaşım. Neden? Şey mi kırdı?
Smoke var mı?
Atıyorum.
Yani öyle.
Şey
Döndü.
Ölme İsmail.
döner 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 bunlar döner döner. Bir dönsene sen de.
Geldi. Canım yok.
119 doğru.
Girdi. Bir içeride.
Site'da. Yorulo.
Mouse'u döndüremedim.
Tamam.
Oğlum adam 119 yedi lan. Tamam Lovo.
Hadi.
Bravo.
Bunları açtın mı? Yarısını kaplayacak.
Öğretici VYSE Game Club.
Pilav.
Ananı s**eyim.
Bunları alamıyorum ama işte.
Bunlar Eko mu? Evet.
Bunlar buraya oynamaz.
Oynuyor.
Çıtır çıtır çıtır. Girdi bir C.
C mi?
Öldü öldü.
Öldü.
Tekmiş. Çıtır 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 çıtır. Vura vura gitti zaten çocuk.
<laughs>
Ana.
Oğlum ben bir de oynamayacağım ya. OP oynayamadım ya. 3 dakika.
60 jet. C girdi. C kurar.
Oğlum. A geliyor, A geliyor.
Solda biri.
Smoklayacaktım da aim'ini bozmayayım diyor.
Maybet ya benim hatam.
Smoklamadım bir de.
OP almasa bari. Vallahi almadı.
Diğerinde adam ses var ha. Ya hadi oradan.
Ya şu çömelme ne abi orada.
Ananı.
<laughs>
Yeter artık. Ya bu çocuk beni hep timingle yakalıyor. Anasını avradı.
Dedim ama bir tane ses duydum orada diye, bu orada seni bekliyor büyük.
Ben de duydum. Baktım baktım gelmedi. Baktım ben tam atlıyorum altından adımla girdi.
Bu ne oğlum, beni sikmeye gelmiş ya. Söyleyeceğim ben de.
Aldım yoruyu.
C'de ses mi vardı?
Umarım kazanırsın.
Amına bile koyarım.
Buraya oynuyor.
Oğlum Chamber'a ne oldu ya?
Geliyor.
Girdiler içeride.
Geldim bekle.
Smoke.
Bunu kafaya vuramıyorum. Bir kere gitti de gitmedi.
Sakin
102.
Bunu niye yedim ben ya?
Bu eli alın lütfen ya.
Kaçtım.
CT 102 vurdu. Solundaydı.
Ya.
Ay senin timingini
Ah ya timingini yiyeyim senin.
Niye timingle yakalanıyoruz oğlum? Ve bu adam niye korkmuyor 102 yiyip?
Aa, Clove gibi timing diyor seni. Smoke atarken.
Kanka sana sıkıyor. Yürümez dedim. Yürüdü lavuk ya. Ne oldu lan?
Şu chamber'ı düşürürsek çok hatırlıyorum.
Kullanayım ki böyle.
Jet geçti burada. Burayı yaşadı.
Lan yedim son saniye.
Nerede lan bu?
Jet önümde. Aynen bura.
Gel.
Tamam Jet'i işaretledim burada.
Oh. O da orada.
A oynayacak bu ya.
Sadece kör attı buraya.
Of.
Al oğlum birini daha.
Onu alsana.
Bomba.
Bundan sokayım Breach.
Ona koş ol ona.
Ne ara geçtin? C'de Breach ya.
Tamam bak herkesin ultisi var. Dikkatli oynayın.
Yorunun E'si var. Solumuz.
C'ye girdi biri. Kuruyor.
Tamam vurun onu. Tamam. Site'da son. Hello.
Yes be. Bravo. Bravo. Bu da benim operatör olacak.
Çöz çöz onun ultisi var.
Kötü olur.
Havalı. Havalı hareket.
Operatör de yakın.
Açtı ultiyi kanka.
B'ye mi açtı o? Nereye açtı?
Yok. Çok güzel.
Aldım bir kişiyi. Dikkatli oynayın.
Tamam. Bence geri yaslanın.
Serhan sen gel.
C site
Kanka şu an saatten ayrılmıyor. 3 kişiler dağınık oynayacaklar. Spike bize zaten.
Aynen.
Kulav sen de git geri. Benim canım az kanka. Vururlarsa beni vursunlar. Git sen de geri.
Geldi bir tane.
Base mi?
Spike.
Geçti gene.
Dikkatli oynayın yine. Bir dakika dur, ace alabilirim belki. Bekle. Salın bir.
Neresine lan?
Amına koyayım sarsıldı. Tamam pusuyor burada, al.
Şunun arkasında oğlum, vurun şunu.
80.
Bekle.
Saran hayır, Saran hayır. He, ödümü koparmayın amına koyayım.
Bravo.
Korkma canım, iki kişi yaşıyor da.
İzle şimdi.
Yoru'yu gördünüz mü?
İki tane op olduk lan. Ben atıyorum bir tanesini.
Çok sıcak.
He.
Niye öyle oldu bilmiyorum. Yoruldum herhalde. Daha da bunu ateşledim.
Olabilir.
Amına ke.
Başımı istiyorum.
Aldılar. Yakın.
Ağaç girdi.
Linkte de var. Ya.
Kanka almayın onu direkt.
Ne yapıyor burada ya?
Kanka bence o çekmemesin biliyor musun?
CTRL'ye bas.
Kesinlikle kesinlikle çekmemeliyim. Kesinlikle.
Yoksa alırım onu.
Bu arada A oynuyorum.
Ya kanka her türlü yine aynı hareketi yapıyor. Orospu çocuğu ya.
Bayağı hızlı bir A'ya tecavüz var.
Aa. He. Claw bakıyordu. Claw kaçtı. Bu deli sızdı.
Ne?
Helal.
Yani kaç el şey oynadım.
Neyse bir el kaldı kanka. Satmayalım maçı, şu maçı alıp siktir olup gidelim. Uzatmaya almayalım. Bura bura.
Deş attı.
Kalabalık mı?
Biri çok üstüne dikkat. 3 var.
Attı ultiyi.
Hem oynuyorlar.
Attı.
Tamam, ISO yemedi.
120 jet. Jet low bu arada.
Claw içerideydi.
Ağaç var bu arada.
Ağaçta aynı.
Helal. Jet low. 127 abi. Tamam jet de gitti. Tek. Biri çöz.
Otursun biri.
Biri çözsün.
Burada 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 burada.
Tamam o gelene kadar sen çözersin. Çöz çöz.
Geldim.
Eline sağlık. Tamam, hiçbir chamber yok. Smoke'lar atsana kulağı.
Düştüm.
Var. Bir de gitmiş işaretledik kanka.
Ah, iki var orada.
Ya baktılar bir de orayı çeklediler.
Ben de o yüzden
Basına nasıl?
Kanka bizim malımız o biz bak.
Box'ı çeklediniz. Nasıl görmediniz?
Bizim
Dikkat et C'ye.
Ya. Haydi.
C düştü.
Lütfen almayalım. Yoru vardı ama sadece.
Döner.
Vurup geri gitmiş bile olabilir. B'ye dikkat etsene. B site.
B girdi. Yukarın geliyor, karşın gelecek.
Fake atmış.
Bir.
Geldi. İçeride. Silahımı al, sana geliyor.
Ya ananı sikeyim. Jetten korktum ya.
Enti.
120 bıraktım.
Kalırsanız buraya bas.
120 euro.
Ya.
Enti.
Enti. Elinize sağlık.
Elinize sağlık. İyi çabaladık, olmadı.
Enti be.
Güzel maçtı ya.
Güzel maçtı. Ben biraz koptum. O kadar.
Hı.
Çünkü şey çok zor. Yapayalnız kalıyorsun uzaklarda. Baysın.
<laughs> O sırada Cypher oynarken ben.
Çay çorba. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Mua! Beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Siz.
Abone olmayı.
Evet, abone olmayı da unutmayın. Canımsınız. <laughs>
<laughs>
Mua!